Kanka gerçek Swain'ler bu kostümle oynar diye bir bilgi geldi bana. X P kaçırdık mı ki ya? Kaçırmamışızdır. Hadi oğlum bir hook muk bir şey ya. Bana hook bakıyor. Ben yemeyeceğim.
Aman hocam şu an.
Thresh'i atsın sonra oynayalım. Ama Thresh'in de pek bir oynayası yok gibi. Vallahi da almıyor adam. Bakacağız herhalde Thresh'le. Okey. Şu ana kadar iyi iş çıkartıyoruz.
O kadar sinir bozucu oynadım ki. <chuckles>
Ulan tuttu sandım. Kanka W açık, bir şey olursa bağırırsın.
Tamam.
İyi deneme, mana bitti.
O flash'ın sebebi neydi lan? Çok merak ettim.
E'nin dönüşü tutmayacaktı. O flash sayesinde şu an Thresh hayatta.
Vallahi tuttu da attın gibi geldi bana da.
Tutmadı kanka.
Yani tutmadıysa okey.
Güzel. Base atalım. Ben tutmadı diye attım.
Ya düşünce güzel bir kere.
Eyvallah kardeşim, eyvallah.
Tuttu da.
O zaman bu Hıyarton'un eşyasını ben alayım kanka.
Al.
Tank. Neydi bunun adı? Şahbaz Jaxo. Bizim Jax'a sallamasın bu?
Şahbaz şah. Vallahi bilmiyorum kime sallıyor ama.
Jax diyor çünkü bak. Jax. Anladın?
İsmi niye böyle bir garip anlamadım.
Hiçlik şeydir bu zaten.
Herhalde mahvolmuş çığlığı gibi.
Kesme işareti girdiyse hiçlik şeydir. İki yıl oluyor. Efe Kaan yirmi üçüncü ayın kutlu olsun. Hoş geldin. Güzel. Oh yarasın. on sekiz can kazandım. on sekiz mi? on ikiymiş.
Q fullüyorum.
Senin manan yok. Ya da main'im ben de bilirim hocam.
Hadi bakayım. Qiyana nasıl?
Yani suikastçı kanka.
Yok yani.
<chuckles> Aynen. Aa! Neyse ultim cooldown'a girmedi. Güzel. Şu an o kesin girdi sanıyor.
Hocam ben sabaha kadar savaşırım.
Oy, beşte güzel yakaladı lan. İkiniz de çekiyorsunuz, itiyorsunuz. Ne iğrenç.
Harbi.
Lan.
Salmayacağız. Hocam. Swain oynarım ha ben. Teneke çar diyorduk ama bunun pek bir tenekeliği kalmamış kanka.
Tabii tabii. Şimdi ultiyle bir gir aralarına görürsün.
İşte güzel yani.
Ölmeyeceksin. Aynen. Tenekeliğini görürsün ya.
Tenekeliği bitmiş bunun. Adam olmuş kanka. Ben beğendim.
Yine de güçlü de şimdi teneke dediğin için.
Bir tık tenekeydi onun. Yani kimse reddetmez. Bir tık tenekeliği vardı. Yalandan E çıkartmamız lazım.
Aa,
Oo. Oğlum onu istemiyoruz.
<unintelligible>
Ben iyiyim.
Botta bedava çalınacak kill varmış. Kokusu geldi. Lan!
Çalamadın kanka. Geri git şimdi.
Evet.
Şu an çok mutluyum biliyor musun o kill çalamadığın için. Garip bir sevinç var üzerimde. Sen o kill'i alsan ben mutsuz olurmuşum yani.
Bize
Base. Kraken O P işte.
Gel lan buraya.
Kraken'in de değerlendiği zamanlar geliyor artık. Hak ettiği değeri görecek yani. Kraken. Bence kasarlar aga. Full Kraken kasarlar. Diğer eşyalar teneke olmaya devam eder. Yat oğlum Eray. Aşağı doğru yat bakayım nasıl yatıyorsun.
Beş.
Bu arada arkadaşlar yanlış anlamayın ama yüz altmış pingle oynadığımı hatırlatırım. Yani yetenek falan kaçarsa anladınız. Bir zahmet. Bir zahmet. Note'un Q'su yok. Oynanabilir.
Bana dayanmıyor kanka buna ya.
Bu el kanka sürekli Q... Aa, bir de o yeniliyordu bir şekilde manası. Nasıl oldu lan o?
O asırlığı mı alsam?
Q'suna fark olunca. Hı? Asırlık alamaz.
Asırlığı mı alsam diyorum.
Ha şeyini alırsın. Cehennem maskesi burada alınıyor o iş karaktere.
Alayım. Çünkü gerçekten bana dayanmıyor yani. Thresh ne yapıyor?
Kiana Marano Monaco botta.
Ups.
Ya da topta da olabilir.
Hele infolar.
Tamam botta. Şaka şaka mı?
Botta mı oğlum? Yapma kanka şaka. Olur mu? Qiyana botta diye şaka yapıp Qiyana midden çıkınca komik şaka olmuyor.
Ee, bence oluyor.
Yani.
Ben eğleniyorum.
Kanka canım az pingle Swain oynamayı çekti şu anda. Niye bilmiyorum. Gerçekten canım Swain oynamayı çekti yani. Kendimi çok garip hissediyorum. Haydi base. Base'e bak abi. Şöyle bir base atışı olan kostüm varken ne bileyim başka Swain oynanır mı ya? Arda'yı bir haşlamak lazım. Bu saatten sonra sadece Despot oynasın. Sadece bak. Al Kog'Maw videomun bildirimi şimdi yerle.
Öyle
Yok ben bunu kaç saat önce attım biliyor musun sen?
korkma.
Bilmiyorsun tabi. üç saat elli altı dakika olmuş. üç saat elli altı dakika. Yani.
Nasıl ölmedi o ya?
Hocam.
Vay arkadaş. Adama iki yüz üç yüz canlı Q ulti bastım. Üstüne Q atıp E ile geri döndüm ölmedi. <laughs>
Hocam adam tank mı? O zaman konu kapandı.
Değil. Değil işte. <laughs> Niye kapan?
Nasıl değil? Volibear oğlum adam.
Tamam ben Volibear'a dalmadım. Qiyana'ya daldım.
He.
Qiyana bir canına nasıl ölmedi onu anlamadım.
Hocam Volibear'dan dolayı. Volibear tank ya.
Tabii. Yanında des.
Alakayı sorma. Alakayı sorduğun an çok şey kaybedersin.
Neyse rakip inansın o zaman.
Kimse alakayı sormasın. Devam.
Evet, senin şahmas mas hos has hos bitmiş.
Benim o var. Ama ne oluyor oğlum? Bot lane'de işler karışacak az sonra da. İnşallah bize bir zararı.
Re bana bir şey olmuyor.
Evet. Dedim ya.
Yok, hiçbir şey olmuyor.
Dedim kanka. Olmayacak zaten. Bozuk o, o karaktere.
Canım gitmedi benim az önce. Samira daldı. Naut daldı. Bana ulti... Ne oldu lan? Canım gitmedi. Vallahi canım gitmedi. Çok az gitti. Ne oldu?
Kanka abi.
Hiçbir şey olmadı.
O eşya broken. Özellikle Swain'in zaten direkt core eşyası.
Yani. Başka bir seviye eşya kanka bu Swain için. Hiçbir şey olmadı bana. İkinci W full diyor oyun. Tamam. Hasar attık. Yavaş yavaş vuracağız zaten arkadaşlar. Ne bekliyorsunuz? Char'ın ultisi yavaş yavaş vuruyor. Ayakkabıyı falan A P alacağım şimdi. Bu saatten sonra A P'yim artık. Hemen Riley'e giderim. Harbi dokunulmaz oluyorsun yani. Arada dolaşmaya geldim oluyorsun.
Full A P şey off tank A P'leri oluyor kanka. Uğursuz koruma, Liandry, e, Riley, şey Liandry değil ya.
Onu da alacağım. Liandry'i alamam.
E, Cehennem maskesi.
Onu alırım. Onu alırım.
Sonra bir tane mana veren zırh eşyası var ya. O hala aynı mı bakayım? Donmuş yürek aynı. Donmuş yürek.
Donmuş da alırız bu oyun. Full A D'ler.
Aynen A D'ler ve mana şeyi var.
Çara bak. Allah aşkına bir şey olmuyor kanka.
Savaş kanka.
Bir şey olmaz ki.
Ultisinden çıkmadıkları sürece bir şey olmaz oğlum. Senin karakterin ultisini kapatmaları gerekiyor kesmeleri için.
Hocam. Üzgünüm ya. Ben bozuk bir çarım galiba da. Çok kusura bakmayın. Bir şey olmuyor. Bilin isterim yani. Bu meta kanka, ben sana diyeyim, hayırlı olsun da.
Öyle zaten canım.
Bu meta. Arda'ya bugün bayram kanka.
Herkes Swain oynuyor.
Oynar durur artık.
Mesela nerf yer artık Swain.
Yer. Eşya yer bence, bu eşya kırık. Ya bunu Swain kadar kullanabilecek bir karakter yok herhalde. Samira'yı alıyorlar değil mi?
Yani olay içeri girmek ama Swain işte sürekli can alması da o.
Tabii.
Değerlendiriyor bu eşyayı. Değerli kılıyor.
Hani yani ölmeme, tanklama sezonu hayırlı olsun öyle yani. Bakalım nasıl olacak.
Geliyorum bir de. Bir şey olmaması tatlı bir şey ama tatsız bir şey ya. Ben alışkın değilim. Ben genelde tek yemeğe alışkınım arkadaşlar. Bir şey olmuyor kaç oyundur. Arada dolaşıyorum. Garip hissediyorum yani. Harbi garip hissediyorum. Değişik geldi bana. Bir şey olmuyor harbiden. Açıyorum ultiyi. Yo yani anladın mı? Bir şey yok ki. Senin farmlar çok lezzetliymiş kanka.
Al kardeş.
Onları şöyle bir alalım.
Top side'a bak hocam.
Hocam ben gidiyorum oraya.
Kardeşim ölürsün sen şimdi.
Hadi başarılar size. Ben yedim orayı kanka. Şöyle başlayalım Note senle. Note öldü. Aa, selam.
Abi bu adamda da bu eşya var, ölmüyor.
Ultisi varmış daha bunun ama. Oho. Sıkıntı değil arkadaşlar. Manam yok. Ben cehennemi hemen almalıyım bu arada. Bu milyonlar beni keser.
Aslında eee, şey de var. Yaklaşan kış da alınıyor karaktere.
Ben gözyaşını hiç almadığım için.
Sürekli çünkü. Tamam al al, bir şey olmaz ya. Hızlı stacklersin.
Okey eyvallah.
Dakika yirmi.
Çar dolaşıyor oğlum.
Mesela yük versin sana bedavadan. Tamam çık kanka artık.
Hadi ben gideyim artık. Yarın çocuğun okulu var. Eyvallah.
Oo, yük. Tamam dön dön.
Evladım siz bana yük mü vereceksiniz? Ulan flash'ı tam zamanında attı biliyor musun? Ben gittim. Gideyim. Lütfen gideyim yani. Bir şeyler alacağım ama gitmeyeyim. Para lazımmış. Asist. Keyfi. Benim cana bak. Kanka artık öleyim. Heh.
Yani.
Teşekkür ederim Yot. on canım var. Ulti açtım. Yine bir şey olmuyordu. Oyun dedi abi olsun. Sen şey yap anla dedi bana. Dedim tamam.
Gwen de meta olur he.
Mana şeyini al. Gözyaşını al hocam.
Çok değişik Gwen build'lerinin türeyeceğini düşünüyorum sonraki sezon. A D Gwen falan görebiliriz kanka.
Alabilir vallahi. Gözyaşı yok mu para?
Mahvolmuş, haşmetlili bir A D Gwen hayal ettim. Garip bir şey oluyor.
Tamam yokmuş.
Yoldayım. Zed herhalde on ping falan oynuyor.
Gözyaşımın ne kadar? dört yüz gold.
Hiç şu an tam Rylai aldığım için
Ha, tamam. Gir direkt korkma. Oha lan tam ortasına attı.
kanka gol oldu.
Vallahi.
Dur ustam gitme. Hocam ben alsam. Eyvallah hocam. O adam da eşya niye çalışıyor?
Eşyasız.
Ulti basmıyor ki. Ulti basınca değil miydi? Aa, savaşta kaldıkça.
Hayır. Savaşta kaldı. Ulti diğeri.
Doğru. Doğru.
Savaş erdemi neydi öyle şey?
Ben iki eşya karıştırdım kanka. Orta üçüncü eşyaya çıkarttım.
Maşallah. İkisinin birleşimi.
Ultini açıp savaşta kaldıkça. <laughs> Yeni eşya.
<chuckles>
Swain eşyası.
Ulti aç.
Çalışayım kuleye.
Şu an bir ve iki atarsın.
bir ve üçe kadar çıkarım.
Ya bir ve üç de atabilirsin gerçi. Full A D'ler evet.
Ölümüne vur ya. Ölüyor değil mi?
Hocam vuruyorum.
Bana dayanmıyor ya.
Yaklaşan kış alacaksın ya o yüzden.
Vallahi dayanmıyor. Bir gözyaşı alayım ben kanka. Nereye? Kuleyi alalım. Ne olacak şimdi mesela ben böyle dolaşsam? Sen beni kesemezsin ama ben de seni kesemem gibi. Ne yapacağız böyle? Ben sana yirmi vuruyorum. Ama ultimi de kapattırmıyorum.
Öleceksin. Öl artık.
Kanka almayayım ben bugün.
Heh. <unintelligible>
<laughs> Bir şey olmuyor. Ama vuramıyorum. Ama ben iki eşya alınca vuracağım. İki eşyam var sadece bak.
Manam yok.
Onları alınca ben vuracağım. Ya hasar gideceğim kanka şu an.
Gözyaşı. Kanka gözyaşı al.
Korumayla maske. Gözyaşını aldım.
Gözyaşı al.
O stacklensin.
Senin vuramama sebebin yetenek atamama. O yüzden git ak şunu sonsuz kış al bir de üstüne maskeyi al. Ya da hayır uğursuz korumayı sonra maske, gerçi maskeye gerek yok.
Uğursuz koruma. Yani. Kanka maske alamıyor.
Hiçbir şey al.
Cehennem maskesi. Ben Liandry maskeyi diyor önce onu kastediyorsun sandım.
Hayır. Ha. Cehennem maskesi kanka.
Çar harbi yamyam bir şey ya. Yamyam bir şey yani. Botta benim support'u denk getirmişler. Yemle. Yemle hangisi?
Bak yemle pingleri nasıl kullanıyorum kanka, gördün mü?
Adam ne diyor la bu diyordur büyük ihtimal. Bu nasıl bir Allah.
Yemle sol üstmüş mesela. Oğlum yemle dedik, ölme dedik.
Adro help me.
Kanka dur şunu alayım. Heh.
Çak atıyor bu ya. Mahvolmuş almış.
Ama bu vuruyor bu sefer.
Mahvolmuş var çünkü.
Onu yemeyeyim dedim, yine yedim. Kanka <laughs> kalkanına sokma onu. <laughs> Oğlum bu ne?
Güzel güzel.
Arkadaşlar Arda'ya kötü haberi verin. Sonraki sene Swain'in rank biri benim. Kanka ben bunu çok sevdim. Ben bunu çok sevdim.
Güzel karakter. Eğlencelidir ya. İzledim ben. Bayağı eğlendim yani.
Ölmüyor yani. Ama manası yok.
Manası olacak da biraz daha
Blue lazım kanka bana.
Buluyor.
Dümdüz blue çıkınca alacağım, bitecek iş yani. Vallahi çok tuhaf arkadaşlar. Bana tuhaf geliyor yani. Ben alışık olmadığım için, A D C main olduğum için bunlar bana tuhaf geliyor. Belki size normal geliyor olabilir ama ben normal olduğunu sanmıyorum yani. Size de tuhaf geliyordur şu anda bu oyunda olan şeyler. Biri kuleyi yedi demin. Benim çar ölmüyor. Can I get...
Bunları mesela şimdi ilk çıktığında ka- şey nasıldı? Bu e, ölümsüz kalkan yay.
Çok güçlüydü. Bu da nerf yiyecek kanka.
Ha, aynen.
Hayırlı olsun desen şimdi.
Ben de onu diyecektim. Bu ka- bu, bu da aynısını yaşayacağı için. Eskiden ulan bu karakter şey bu e, şey eşya çok güçlüydü. Şöyle şöyleydi. Swain'i alıyorduk, ölmüyordu filan. İleride bu kadar olur mu bilmeyiz. Bilemeyiz daha doğrusu. Vur kanka vur. Ultini patlattın mı sen bu arada?
Şu. Patlatayım. Lan nereye gitti?
Kanka ağır yara lazım ya ona. Can alıyor o da bayağı.
Hocam.
İyi.
Sen rahatta kal. Onun çar güçlüyse benim çar daha güçlü. Cici.
Aha.